Bugün sizlere bir doğa faciasından bahsedeceğim. Daha doğrusu doğanın nasıl katledildiğini, nasıl perişan edildiğini, nasıl vatan topraklarına kastedildiğini göstereceğim. Ama önce nerede olduğumu kısaca bir tanıtmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Burası Çerkezköy'ün Kuşbahçe mevkii. Burası kısa bir süre öncesinde askeriyenin elindeydi ve buraları asker güzelleştirmişti. Bir sigara izmariti dahi askerler mıntıka temizliği yaparak, toplatılarak buralar çok güzel korunmuş ki bu şekilde güzel bir çevre oluşturulmuş, güzel bir orman oluşturulmuş. Sonrasında asker buradan çekildikten sonra vatandaş buraya gelmeye, piknik yapmaya başlamışlar. Vatandaş der ki işte şehirlerin en güzel yerlerine askerler gelmişler, oturmuşlar, askerler kullanıyorlar. İyi ki de öyle yapmışlar. Keşke size hiç vermeselerdi. Keşke şurayı vatandaşa hiç açmasalardı. Tamam, biz de geliyoruz, keyif alıyoruz, mutluluk duyuyoruz, piknik yapıyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Şehrin şu anda sıcaktan yandığı bir zamanda geldik buraya, şu güzel gölgelerin altına bize tertemiz olarak inşa edilmiş diyelim, yapılmış, teslim edilmiş şu alana geliyoruz. Biz burada rahatlıyoruz bu sıcak havalarda. Ama bizden başka gelenler de var. Şunu iddia edeceğim, diyeceğim ki memleketin en pis insanları, vatan topraklarına kasteden en adi vatan hainleri gelmişler, bu Çerkezköy'e yığılmışlar. Lafımı kim nereye çekerse çeksin, kim nasıl anlarsa anlasın, beni nasıl anlamak istiyorsalar öyle anlasınlar. Bu bir ihanettir. Bu bir vatan düşmanlığıdır. Bu bir toprak düşmanlığıdır. Şuraları gösterebilir miyiz sevgili kameraman? Bakın, buraya gelen insanlar aynı benim geldiğim şekilde gelmişler, piknik yapmak amacıyla pikniğini yapmışlar, yemişler, içmişler, pisliklerini buraya bırakmışlar, gitmişler. Allah belanı versin. Senin Allah belanı versin. Yani bakın, senin buraya gelirken bir araban vardı. Muhakkak ki buradan giderken kalan eşyalarını da götürecek bir aracın vardı. Peki şunları bir poşete koyup alıp arabanı park ettiğin yerdeki bir çöp bidonunun içerisinde, bir çöp konteynerinin içerisinde bırakamıyor musun? Şunlar şuraya hangi amaçla bırakılır, hangi düşünceyle bırakılır? Yani ben genellikle pikniğime başlamadan önce bir mıntıka temizliği yapıyorum. Kısa bir mıntıka temizliği yapıyorum. Ama belli ki sen mikrobun tekisin. Senin her yanından mikrop akıyor. Ben senin gibi bir pisliğin artıklarını niye tutayım? Bir başkası niye tutsun? Şunu götüremiyor muydun? Seni Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Şunu şöyle bırakan insan pislik içerisinde yatalak olsun, yattığı yerde can veremesin. Bu kadar ağır konuşuyorum. Kim nasıl anlarsa anlasın. Şuradaki pisliğe bakar mısınız?
Ve orijinalinde de burası o kadar güzel bir yer ki. Şuraya bakın, bunlar hepsi insan eseri. Yapılacak iş mi bu? Yani biz sizi ne şekilde eğitelim? Yolda geliyoruz. Yaya geçidinde arabalar durmaz. Yayalar arabaların geçtiği yerden geçer. İki adım ötesinde yaya geçidi vardır, orayı kullanmaz. Gelir burayı pislik içerisinde bırakır. Yani biz bu insanları hangi şekilde, hangi yöntemle eğiteceğiz de güzel bir vatanda rahat bir şekilde yaşayacağız bilemiyorum.